Belli bir şey.
Bebeklerde ceninde ne zaman tam olarak ruh oluştuğunu biliyor muyuz? Yani sperm ile yumurta birleştiği ilk anda mı yoksa cenin büyüyünce mi? Yani kürtaj yasaklandığı günde mi, 100 gün civarı mı? Bu ruh derken bilinç diye mi şey yapabiliriz, konuşabiliriz?
Şimdi şöyle, şimdi bir anne bebeğin farkına vardığı zaman, adet görmediği zaman zaten bebek 20 günlük, 3 haftalık oluyor. Yani siz zaten şöyle oluyorsunuz, 2 ayın ortasında kalıyorsunuz. Yani 2 adetin arasında yumurtlama oluyor. Ve anne adet görmediği zaman zaten o bebek 15 günlük, 12 günlük. Anne ha bugün adet görüyordum, yarın adet görüyorum, bir hafta öyle geçiyor. Anne diyor ki babaya, bey diyor, benim diyor adet olmadı dedi mi o bebek 3 haftalık kardeşim. Tamam mı? Yani şunu söylüyorum. Peki 3 haftalık bebek hisseder mi? Eder. Yani şunu söyleyeyim. Çünkü beyin 4. haftada ilk basamakları yapılıyor. Onun için 4 haftalık bir bebek artık şeyi var. Yani bir nevi böyle ne diyelim beyni var. Ama şunu söyleyelim. Peki ne zaman et haline geliyor? Biz şöyle bir şey diyoruz. 8 haftadan önce embriyo diyoruz. 8 haftadan sonra fetus diyoruz. Fetus ne? Küçük insan demek. Küçük insan hissediyor, duyuyor, görüyor. O zaman bana göre ruh 8 haftalık oluyor. Yani küçük bir insan var. Onun için kürtaj sınırı da 10 haftadır. 10 haftadan sonra kürtaj yapılmaz. Çünkü bir insanı parçalamış oluyorsun.
Yani şöyle bir geriye çektim kendimi hocam, kusura bakma lütfen. Yaş 44 ve 60 iken kademede yaşlılık kapıları açıldığı söyleniyordu, doğru mu? Yani 44 ve 60 yaşta ortaya çıkıyormuş, öyle mi hocam?
Ne kapı, ne açıldı?
Yaşlılık meselesi. Yaşlılıkla ilgili, yani 44 yaşından ve 60 yaşından sonra yaşlılık ortaya çıkıyor diye. Evet, ben öyle anladım.
Şimdi ben geçenlerde Florida'ya gittim. Orada teyzeler yüzüyordu böyle bıcır bıcır bıcır. Bu teyzeler 70 yaşında falan var. Ben sordum dedim yani ne kaç yaşındasınız dedim. Yani sizin dedim your age dedim falan. Dedi kadın dedi o dedi 17 falan dedi. Dedi, çok yüksek dedi. Peki dedim sizin durum nasıl dedim. Biz de orta yaştayız dedi. Ben böyle bir kaldım böyle 70 yaşındakiler orta yaş deyince benim hemen anneannem falan aklıma geldi. Benim anneannem böyle 70 yaşında dizleri ağrıyan falan bir kadındı. Siz emin misiniz dedim ya orta yaş olduğumuzdan. Evet dediler. Ya bak emin misiniz ya bir daha sordum yani dedim sure dedim yani. Evet evet dedi. Biz dedi kendimizi biz peki dedim siz
Onlar kendilerine 120 yaş hedefi koyunca orta yaş hocam.
aynen öyle. Bunlar diyor ki biz diyor 100'den sonra yaşlılık diyoruz diyor. Ya dedim gidin dedim ya siz ne diyorsunuz? Yani onun için bu soru Türkiye şartlarında bir soru. Yani Kaliforniya ve Florida'da böyle bir durum söz konusu değil.
Hocam bu 44 yaş meselesine Bizim dönemimizde 70'li yıllarda 40 yaşındaki bir adam dede olurdu biliyorsunuz. Ve aynı zamanda da beli kamburlaşmış, eli nasırlaşmış insanlar oluyor. Aslında 40 yaş yaşlılık da eskiden 70'li 60'lı yıllar falan kendi dönemimden biliyorum. Biz çocukken 40 yaşındaki bir adam için ooo
Abi 1950'de Türkiye'de ortalama yaş 50 idi ya.
bitti.
Ha, yani üzgünüm. Peki şimdi adam diyor ki bana mesela Kaliforniya'da ortalama yaş 84 olmuş ölüm yaşı. Bazı Florida'nın bölgelerinde 90 olmuş. Kadın diyor ki ben 70'im orta yaşım demesi çok normal. Bu hocam bu iş refahla ilgili. Size şimdi bombayı söylüyorum. Söyleyeyim bombayı. Bazı ülkelerde evlere para dağıtmışlar. Mesela 1000 dolar, 2000 dolar, 10.000 dolar vermişler. Ve gitmişler. Adam demiş ki bu parayı neden veriyorsun? Ya demiş al işte harca. Abi ortalama ömür hemen 5 yıl uzamış kafadan parayı verince.
Hadi canım.
Bunu unutmayın ve daha bomba bir şey olmuş. İnsanlar acile daha az gitmiş, sağlıkları iyileşmiş ya. Bitti.
Hocam o zaman uzun ömrün parasızlıkla ve gelecek kaygısıyla bağlantısı var.
Ya ne kısa ömrün, kısa ömrün yani kısa ömrün. Şimdi kısa ömür nasıl yaşanır? Para yok, ömür kısa. Para var, ömür uzun. Bitti.
Para var, huzur var hocam.
Para var, huzur var kardeşim.
Nankörlük yapma hocam. Nankörlük yapma. Fakirlere bile diyorlar ki zenginlere özenme. Mutsuz olursun. Ulan ölüyorsun lan, ne mutsuzu.
Ya geçenlerde bir çalışma vardı. Evlere yine para dağıtmışlar. O evde çocuklar 1 yaşında değilmiş daha. Annelere para verip gitmişler. Demiş ki anneler neden parayı veriyorsunuz? Demişler sebebi yok, Allah'ın parayı demişler. Sonra bir şey ortaya çıkmış. Büyüyen bebeklerde anksiyete ve kaygı bozukluğu daha az ortaya çıkmış. Para var ya.
Annenin şeyi kütrak geçti.
Direkt direkt hocam bak para varsa anksiyete yok, kaygı yok. Hep bu parasızlık ne oluyor her şey. Mesela paran yok. Annen diyor ki şunu alamayız, bunu alamayız, bunu yiyemeyiz. Şunu yapma, bunu yapma. Sen de böyle kalıyorsun işte.
Yeliz diyor ki benim annem 92 yaşındaydı. Masada tuz eksik olsa kendi genç kız gibi koşar, gider alır, gelirdi, biz kızardık ona. Söyle biz getirelim diye. Şimdi yaş 47, masada tuz olmasa üşeniyorum kalkıp almaya.
Ha, işte sen işte şimdi bu ensefalit oldunuz hepiniz. İşte kronik yorgunluk sendromu. Bu kronik yorgunluk sendromu sebebi ne? Devamlı cep telefonu, devamlı beyaz ışık. Ondan sonra sayayım. Virüsler, şehir hayatı, kahve, insülin direnci, 5 doz yapılan Hacı Bekir lokumu aşılar. Ondan sonra ya bu yani.
Değil mi hocam? Ceza almayız böyle olunca değil mi? Hacı Bekir lokumu deyince yırtıyoruz.
Tabii Hacı Bekir lokumu dediğin zaman yararlı bir şey demek.
Yo, ne olursa karşıt olmuyorsun. <laughs> Bir de
Ha evet. Hacı Bekir lokumu demişim. Daha ne diyeyim yani?
bundan sonra ben adına öyle diyeceğim. Hacı Bekir lokumları o.
Hacı Bekir lokumu. <chuckles> Hayır, yolda şimdi bana birisi 5 tane Hacı Bekir lokumu verse ben yemem. Bir tane yerim. Millet Hacı Bekir lokumu gibi açtı böyle. Hop! Lap.
Bedava ya hocam.
Ya. Bir de bazıları şöyle dedi. Ben mRNA oldum. Ey Sinovacçılar. Siz biraz eziksiniz herhalde diye de statü oluştu insanlar.
Hocam birinin Alman Mercedes'ti, biri Rus'tu yani. Ne yapalım yani şimdi?
Ben ne yapayım abi?
Alman Mercedes tercih ettik yani, kusura bakma hocam.
Hocam ben ne yapayım? İşte hocam ne demiş Mercedes? Daha iyisini Allah yapar yazmış kapısına.
Yine Allah'la yarışmamış demek ki. Bak işi de biliyorlar ha bir taraftan.
Abi bir şey sana söyleyeyim mi? Bak bizim çoğu yabancı ülke dini ve şey konularda, inanç konularında çok daha saygılı biliyor musunuz? Bakın bunu hiç unutmayın. Yani gerçekten ya çünkü adam kadim bilgiye daha çok şey yapıyor. Ya diyor ki kardeşim kadim bir bilgi var. Ben buna saygı gösteririm diyor. Yani bu bizde daha bir sıkıntı.